Gezer Avcı'nın içinde bulunduğu kapsül bugün dünyaya iniyormuş arkadaşlar. Uzay yolculuğunu bitirmiş ve dün gelmesi gerekiyormuş. Dünyadaki hava şartları uygun olmadığı için bugüne ertelemişler. Adamlar dünyadaki hava şartını biliyor, uzaydaki hava şartlarını biliyorlar. Uzay üssünden ayrılıp kapsül dünyaya dönecekmiş. Uzay üssü dediğimiz uzayda, boşlukta bir üs meydana getirmiş bu adamlar. Yani çelikten, demirden bir e, kafes var orada. Dünyadan giden kapsülde Hacı Murat, arabanız var sizin, peşine karavan bağladınız. Bu gibi bir şey düşünün yani. Tamam mı? Gittiler şimdi onlar karavanın içine girdiler yani uzay üssünün. Orada bir şeyler yaptılar. Deney falan diyorlar da herhalde on iki gün e, tavla oynamaya gitmediler. Bir şeyler yaptırıyorlardır. Yani resim kursuna gidersen bile sana resmi yaptırırlar ve öğretirler. Resmi öğrenirsin sen, şaşırırsın. Allah Allah, ben resim yapmayı öğrendim diye. Onun gibi arkadaşlar işleri bitti geliyor. Gelirken size o yolculuğu bir anlatayım. Saniyede yirmi yedi bin kilometre hızla geliyor bu kapsül boşlukta. Ses hızı bin iki yüz kilometre falan olduğunu düşünürseniz yirmi kat gibi bir fazla hızla geliyor. Tamam mı? Kapsül dünyaya geliyor ve normal şartlarda dünyaya girerken dünyanın etrafında atmosfer vardır. Yani hava var, hava. Bu havaya çarpınca dış yüzeyi patlar, çatlar, uzaya böyle bir sürü çöp saçılırdı. Şimdi kalkan oluşturmuş adam. Kalkan önden gidiyor ve o ısıya o çarpıyor. Yani atmosfer, ama atmosfer çok sıcak. Ne kadar sıcak? yedi bin santigrat derece. Bu yedi bin santigrat derece nedir biliyor musunuz? Güneşe götürün parmağınızı deyin, yedi bin santigrat derecedir. Tam güneş ısısı dünyanın işte etrafında. O ısı kalkanıyla orayı geçtikten sonra dünya atmosferine girince artık bu havaya sadece daha yüksekte oluyor. Yani uçak beş bin metrede gidiyorsa bu atmosfer kaç bin metre uzaktaysa oradan geliyor ve süzülerek dünyaya iniyor. Artık kontrollü bir şekilde hızı ayarlayarak. Ha uçağı indirmişsin, ha helikopteri indirmişsin, ha İHA'yı indirmişsin. Artık ondan sonrası kolay arkadaşlar. Olay bu. Astronotluk mevzusu bu. Gidip gelme olayı bu. Ve o kapsüle adam yeni üç dört tane daha yolcu alacak. Tekrar gidecek. on iki gün orada kalacak. Tekrar gelecek. Geçen sene gidilecekmiş bu yolculuğa yüzüncü yıl münasebetiyle. Suudi Arabistan hatırlı iki tane yolcu koymuş. Tamam mı? Basmış parayı. Demek ki elli milyon değil de yüz milyon bastı. E, Elon Musk ticaretçi adam yani. Musk e, kucağında çocuğuyla geldi, sohbet etti ama Asıl onun işi paradır. Paraya yön veren adamdır. Bilimi de çok iyi kullanıyor, değerlendiriyor, yatırım yapıyor. İşte beyine çip taktı yeni. İnsan beynine Elon Musk'ın firması çip taktı. Olur mu öyle şey? Kalbe pil taktılar, o oluyor. Kalçaya platin taktılar, o oluyor. Değil mi? Gözü çiziyorlar cart diye e, kaç derece adam şak diye görmeye başlıyor. Ağza implant takıyorlar, demir, demir. Beyine de çip taktılar işte. Yarın bir gün bu e, müsait olunca kalbe pil takma gibi Türk insanı da beyine çip takar ileride arkadaşlar. Yaşayan görür. Videoyu beğenip beni takip ederseniz memnun olurum. Selamlar, saygılar.